Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Serindere'deyiz. Serindere'de buz gibi serin harika bir villa tanıtacağım sizlere. Villanın şu an giriş kısmındayız. Hemen gördüğünüz kısım Serindere'nin merkezi oluyor. İşte cami, muhtarlık falan hepsi bu bölümde. Köy bakkalı falan onlar da bu tarafta. Gördüğünüz üzere burada sürgülü bir kapımız var. Bu kısım araç otoparkı için düşünülmüş. iki, üç, dört, beş şimdi izleyeceksiniz arkadaşlar. İstediğiniz kadar araç alabilirsiniz. Sol tarafta bitkiler görüyorsunuz. Bunları tabii ki de inceleyeceğiz. Ama öncelikle villanın hemen içerisine girmek istiyorum. Villanın içerisine girip bahçeyi tanıtmak istiyorum. Bugün aslında bizim olayımız Serindere. Yani sıcaklık farkı. Biz tepelerden, şehir sıcaklığından, işte İzmit'teki, örnek Derince'deki sıcaklıktan etkilenmeyen, işte bunların daha çok derece olarak altında olan evler arıyorduk. Böyle bir villa bulduk şu an. Bunu size tanıtmak istiyorum. Hemen yine sağ tarafta da arka bahçesi var. Evimiz iki artı bir arkadaşlar. Şimdi öncelikle sizleri villanın içerisine davet ediyorum. Hadi buyurun. Arkadaşlar şu an villamızın giriş kısmındayız. Bu merdivenlerden sağ taraftan hemen giriş yapabiliyoruz. Burası veranda kısmı. Burayı istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Bahçeden fırsat kalıp da burada da zaman geçireceğiniz bir alan düşünülmüş. Şimdi orayı da gezeceğiz. Ama öncelikle buyurun, şimdi sizleri villanın içerisine davet ediyorum. Villamıza hoş geldiniz. Şu an hol kısmındayız. Hol kısmında gördüğünüz gibi bir portmanto var. Sağ tarafımda mutfak, tam önümde salon, orada bir çocuk odası, hemen burada yatak odası, burada da banyo tuvaletimiz var. Şimdi sizleri salona davet ediyorum. Salondayız. Gördüğünüz üzere ısınmamız sobayla. Bence böylesi de daha iyi. Salonun manzarası bahçenizi görüyor arkadaşlar. Bahçenin yanı sıra da buradan Aytepe'yi görebiliyorsunuz. Akşam şehrin ışıklarını görebilirsiniz. Buradan verandaya çıkışımız var. Şimdi sizleri çocuk odasına davet ediyorum. Buyurun. Şu an çocuk odasındayız. Çocuk odasını gördüğünüz gibi soba bacası giderleri var. Ama burada elektrikli kalorifer petekleri ısınmayı sağlıyorlar. Buradan hemen villanın giriş kısmı. Biraz önce açılışı yaptığımız araçların girdiği kısım görünüyor.
Sizleri yatak odasına davet ediyorum. Buyurun. Yatak odasında gördüğünüz gibi iki kişilik bir baza çok rahat sığmış. Evde zaten hiçbir şey böyle minimal değil. Odalarda yeterli büyüklükte. Buradan giriş kısmını görüyoruz. Arka bahçeyi görüyoruz. Burada da bir şeyler ekmişler. Biber gibi görünüyor. Kabak mı? Bir şeyler ekmişler. Arka bahçenizi görebiliyorsunuz. Sizleri mutfağa davet ediyorum. Beraber sizlerle verandaya çıkacağız. Verandayı görmeden önce de mutfakta gördüğünüz gibi herhangi bir kısıtlama, işte küçük bir mutfak değil. Evde gördüğünüz gibi her şey, dolaplar, mermer, her şey yeni. Sıfır ayarında, çünkü zaten evimiz iki bin yirmi bir yapımı. Şu an veranda kısmındayız. Verandayı gördüğünüz gibi mülk sahibimiz zaten keyifli bir şekilde değerlendirmiş. İşte burada salıncağımız, burada yemek yiyeceği bir masa bölümü ve burada da barbekü yapılacak. Bir tane yetmemiş, iki tane alanımız var. İşte çeşmemiz var. Yani keyifli hale getirilecek her şey düşünülmüş. Şöyle düşünün, burası normalde satış için yapılmış bir yer değil. Müteahhitle çalışılmamış, mimarla çalışılmış. Hatta yan tarafta o mimarın. Arkadaşlar burası bitişik nizam ikiz villa. Yani yan tarafta bir villamız var. Ebatları aynı, özellikleri aynı. Şimdi gördüğünüz üzere şu bahçenin bu tarafı o villaya ait. Bu tarafı bizim şu an çekim yaptığımız villaya ait. Verandaya çıktınız. Görüyorsunuz manzaranız bu. Güneş oradan batıyor. Böyle olabildiğine vade ve yeşilliklerle dolu bir manzaranız var. Evler biraz tabii yakın mesafede duruyor. Sanki böyle burası çok konutların olduğu bölge gibi görünebilir. Burası dediğim gibi bu Serindere'nin merkezi. Buradan yüz metre iki yüz metre uzaklaştıktan sonra evlerin arası aşağı yukarı bir kilometre civarında açılıyor. Bu caminin arkasında bir dere var arkadaşlar. Bu derede zaten Yuvacık Barajı'nı besliyor. Şehrin sıcaklığından sıkılan insanlar komple arkadaşlar zamanlarını burada geçiriyorlar. Şunu da belirtmeliyim. İzmit'le buranın arasında resmi olarak <laughs> beş ila altı derece fark var arkadaşlar. Şimdi niye resmi olarak dedim? Benim hissettiğim on iki on üç derece. Telefondan iki tarafında derecesine baktığımız zaman beş derece görünüyor. Ama dediğim gibi hissedilen on iki on üç derece. Arkadaşlar buraya gelince çok rahatladık. Biraz sonra yol videosunda göreceksiniz. Klimayı kapattık yolda. Bugün de günlerden Perşembe arkadaşlar. Biliyorsunuz bütün haber kanalları bugünün çok sıcak bir gün olduğunu, Afrika'dan sıcakların geleceğini söylediği gün çekiyoruz. Siz bunu pazar günü izleyeceksiniz. Arkadaşlar veranda tamam. Manzarayı gördünüz verandadan. Şimdi bu manzarayı tabii ki de verandadan göstermek istedim. Evimizin etrafı çitlerle çevrili. Gördüğünüz gibi orada da çitler var arkadaşlar ama çim çitle kaplanmamış onlar. Sebebi de oradan çok fazla insan geçmemiş olması, korunması gereken bir bölge değil arkadaşlar. Bu bölge sadece bu tarafta evler vardı. Biraz çim çitle kaplanmış. Yine yan komşumuz da güzel güzel şeyler ekmiş bahçesine. Bahçeye gidelim. Orada biraz da Serindere hakkında, villa hakkında konuşalım. Villamızın bahçe alanı tam olarak dokuz yüz metrekare. Villamızın taban oturumu yüz yirmi metrekare. Gördüğünüz alanı mülk sahibimiz genellikle aile etkinlikleri düzenlediği için bu alanı boş değerlendirmişler. Burada tam olarak otuz iki tane ağaç var. Elma, armut, ıhlamur, kiraz, ayva.
<laughs> şeftali, her şey var burada. Gördüğünüz gibi her şey yetişiyor. Ev sahiplerimiz yetiştiriyor arkadaşlar. Yemesi inşallah size nasip olacak. Güneşin tam battığı yer Menekşe Yaylası arkadaşlar. Burası İnönü Yaylası. Şu karşıda gördüğünüz yerde Kartepe. Yani bütün tepelerin tam ortasındayız. Sırf bundan dolayı arkadaşlar burası çok serin. Biz biraz önce evi gezdik arkadaşlar. Gördüğünüz üzere, hatta böyle alalım. Şu Şu katı gezdik arkadaşlar biz. Bir de bunun ikinci katı var ama şu an oda sayısı yeterli olduğu için gerek duyulmamış. Orada da tam olarak iki oda çıkıyor. Bütün bölmeler falan her şey ayrılmış. Belki daha sonra ihtiyaç duyulur diye öyle bir kat planı yapılmış. İskanda da bu var. Bu arada burası iskanlı arkadaşlar. Normalde burada çoğu evde işte e, yapı kayıt belgesi ya da işte tarla oluyor. Bizim mülk sahibimiz burası için ciddi anlamda uğraşmış arkadaşlar iskanını çıkarmak için. Uğraşmış derken belediye ile uzun süren yazışmalar, protokoller sonucunda tabii ki de iskan alınmış. Şimdi burada iki adet villamız var arkadaşlar. Biraz önce bahsettiğim gibi. Burası bizim gezdiğimiz villa. Bir de bunun ikizi var. İkizi de dediğim gibi aynı. Bu mülk sahiplerinin ikisi de arkadaşlar. Burası mülk sahibimiz yeri. Burası da mimar arkadaşının yeri. Açıkçası burayı tek satmak istemiyorlar. Normalde fiyat tabii konuşacağız ama biz burayı satarken ikisini birden satmak istiyoruz. Biri giderse diğeri burada kalmak istemiyor. Gördüğünüz ağaca kadar olan kısım sizin bahçeniz. Orada gördüğünüz üzere ev sahibimizin annesi babası semaverde çayını demlemişler. İçiyorlar, keyfini sürüyorlar. Bize de ikram ettiler. Burası keyifli bir yer. Burası serin bir yer. Burası tüm insanlardan uzak, izole bir yer. Direkt yayla havasını hissedebiliyoruz. Gün batımını görüyorsunuz arkadaşlar. Çok keyif verici. Gelelim fiyat konusuna. Arkadaşlar normalde sadece sol taraftaki villamızın değeri beş milyon. Ama toplu bir şekilde satılırsa eğer ikisinin fiyatı dokuz buçuk milyon. İkisi birlikte satılırsa villaları birleştirebilir. Aralarında birbirine kapı açabilirsiniz. Yine siz de iki aile alabilirsiniz. Bu gördüğünüz koskoca alan sizlerin olabilir. Siz de istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Şimdi sizleri yol videosuna aktarıyorum arkadaşlar. Gelirken bir ufak sorunlar oldu. Ee, hallettik gibi, halledemedik gibi. Bakalım nasıl bir şey çıkacak bilmiyorum. Önümüzdeki hafta inşallah görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Arkadaşlar e, ufak bir sorun oldu. E, şöyle sorunumuz, video kaydımız yarıda durmuş. Biz normalde tam barajın olduğu kısımdan çekmeye başlamıştık ama barajın o kısmını biraz geçtik. Video kaydı kendi kendine durmuş. Anlamadık.
Biz yapmadık. <laughs> Yani.
<laughs> Birbirimizi suçladık. Kayda baktık.
Asla yapmadık.
Kimse yapmamış. Kendi kendine durmuş bu kayıt.
İncelen.
Neyse, e, sorun değil. Şu an yine Yuvacık Barajı'ndayız.
Üst kısmındayız değil mi şu an?
E, üst kısmındayız. Yuvacık Barajı'ndan başlayıp şimdi sizleri tanıtım videosunu izlediğiniz villaya doğru götüreceğiz. Tabii biz de şimdi hala çekime başlamış durumda değiliz. Saat on sekiz yirmi beş. Daha biz çekim yapacağız.
Hava kararmadan çekim yapacağız, yetiştireceğiz.
Yolumuz on yedi dakika arkadaşlar. E, yol güzel. E, komple yeşilliklerle dolu. Şimdiden iyi seyirler.
Evde görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi bay bay.
Arkadaşlar şimdi çekime başlayacağız. Varsa eğer birazdan sizlerle birlikte kamera arkası olacak.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. İzin günlerini burada değerlendirmek için şuraya çıkacağız.
Sıkıntı yok.
Ee, sorun yok bizim için.
Yok şey hareket.
Çoğu ev güzel mi çıkıyor? Gör. Şimdi dönsene yavrum. <laughs>
Sola devam edeceğiz. Sol sol. <laughs> Sen duymadın mı beni?
Yok. Anlamadım. Sanki orada iki çatı daire olacak gibi düşünüyorum.